Mercimek çorbası, makarna, salata türlü.
29 TL böyle bir menünün sağlanması çok güzel bir şey. Öğrencilerin, emeklilerin çok faydalanacağını düşünüyorum.
Bu üçüncü, şu ana kadar iki yerde 170 bin insan yemek yedi.
İstanbulluların uygun fiyatlı ve sağlıklı yemeğe erişimini sağlayan kent lokantalarının sayısı arttı. Çapa ve Bağcılar'dan sonra Sultanbeyli'de de kent lokantası açıldı.
Harçlığımın neredeyse %80'i hatta yemeklere gittiği için böyle güzel ve ucuz bir yemek fırsatı çok güzel olmuş.
Belli bir sabit fiyatla insanlarımıza bunu sunuyoruz. Ve bunu da gerçekten ciddi bir fedakarlıkla yapıyoruz. Ama bu bir ihtiyaç. Özellikle öğrencilerin çok ihtiyacı olduğunu görüyorum, duyuyorum. Buna da katkı sunmak bizi oldukça mutlu ediyor.
Nasıl yemekler?
Çok güzel.
Yani dışarıda döner ekmek yani 100 lira. Her yerde olmalı çünkü bütçesi olan var, olmayan var.
29 lira. Bir su dışarıda 7 lira ve de emekli olan memurları düşünün, mümkün değil.
İki oğlum bir de ben. Yemek yedik. 345 lira para ödedik. Şimdi daha fazla.
Normalde bir tabak çorbayı bu fiyatlara alabiliyoruz. Burada 4 çeşit yemek yiyebiliyoruz. Hem de belediyenin olduğu için daha güvenli oluyor.
Diğer kent lokantalarında olduğu gibi Sultanbeyli'de de yalnızca kadınlar görev yapıyor.
Kadınlara bu desteğin sağlanması da çok güzel bir şey tabii. İş olanağın olması çok güzel bir şey.
Ama hani ihtiyaç olması halinde daha fazla ne yapabiliriz diye de bakacağız. Tabii bir sınırı yok, bir kısıtı yok. Öğrenci geliyor da emekli gelmiyor, öyle bir şey yok. Emekli de geliyor.
16 milyon için çalışıyoruz.